Değerli izleyenler, AK Parti Elazığ İl Başkanlığı Arıcak ve Alacakaya ilçe kongrelerini bugün gerçekleştirdi. AK Parti Elazığ İl Başkanlığı Arıcak ve Alacakaya ilçe kongrelerini gerçekleştirdi. İlk kongre heyecanı Arıcak ilçesinde yaşandı. Kongrede mevcut başkan Nadir Gülşen tek listeyle girdi. Kongrede tekrar ilçe başkanlığına seçildi.
Beyefendiler, sevgili gençler,
İkinci kongre ise Alacakaya ilçesinde yapıldı.
İsimleri yazılı olan şahısların
Mehmet Erol tek liste gitti. Kongrede yeniden ilçe başkanlığına seçildi.
Divan heyeti için teklif edilen listemiz ve divan üyelerimize
İlçelerde gerçekleştirilen kongrelere AK Parti Elazığ Milletvekili Metin Bulut, Sermin Balık, Zülfü Demirbağ, Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları, İl Başkanı Şerafettin Yıldırım, il ve ilçe teşkilatıyla çok sayıda partili katıldı.
İlçe başkanlarım.
Gerçekleştirilen kongrelerde konuşan milletvekilleri Metin Bulut, Sermin Balık ve Zülfü Demirbağ, içerisinde geçtiğimiz süreçte Cumhurbaşkanı Erdoğan'a destek olmak gerektiği mesajını verdi.
Zamanında görev alıp da bugün görevde olmamasından dolayı bir gönül kırıklığı yaşayan arkadaşlarımızı, dostlarımızı, kardeşlerimizi de kucaklamak suretiyle, hep beraber hareket etmek suretiyle dünya lideri, mazlum insanların, Müslümanların, dünya Müslümanların umudu liderimiz Recep Tayyip Erdoğan'ı dünyanın bu takındığı tavır karşısında çok daha güçlü bir şekilde geleceğe taşımamız lazım.
Ailemizi ne kadar büyütürsek biz o kadar güçlüyüz. Gelen her başkan ailemizi büyütmek için, bizi güçlendirmek, Sayın Cumhurbaşkanımızın gücüne güç katmak, Sayın Cumhurbaşkanımızın karşısında olanların da dimdik karşısında durmak için buradayız. O yüzden her kongre bir canlanma. Bugün yeni bir canlanma yaşıyoruz. 2001 yılında biz AK Parti'de yola çıkarken Bismillah deyip hayallerimiz var, Türkiye için hayallerimiz var derken, hiçbir şey artık eskisi gibi olmayacak derken bir avuç insandık. Ancak sonunda biz hayallerimizi gerçekleştirirken halkımızın, insanlarımızın, bize güvenenlerin de hayallerimize inandığını gördük.
Bundan 3-4 gün önce Merkez Karar Yönetim Kurulu toplantısında söz aldım. Aslında konuşmamın iki tane teması olacaktı. Bir tanesi 6. bölge, bir tanesi deprem konutları ile alakalı bir talep. Fakat onun hemen akabinde Sayın Cumhurbaşkanımızın Birleşmiş Milletler'de olan konuşmasını dinleyince, canlı dinleyince şunu söylemekten alıkoyamadım. Saygıdeğer Cumhurbaşkanım, bugün bu konuşmayla birlikte adeta manifesto niteliği taşıyan bu konuşmayla birlikte bu ülkenin ve ümmetin sizin liderliğinize ne kadar muhtaç olduğunu gördük. Allah sizi bu milletin Eksik etmesin dedi.
Kongrelerde konuşan Belediye Başkanı Şahin Şerifoğulları ve İl Başkanı Şerafettin Yıldırım ise kongrelerin bir bayrak değişimi olduğunu vurguladı.
Bizler için muhasebe zamanı aynı zamanda yenilenme zamanı. Biz biliyoruz ki siyaset uzun soluklu bir iştir. Tabii AK Parti'de eski diye bir kavram yoktur. AK Parti'nin her kademesinde görev alan arkadaşlarımızın tek gayesi davamıza hizmet etmektir.
6 yıldır AK Parti'de başkan yardımcısı olarak görev yaparken aynı zamanda 6 yıldır koordinatörlük yapıyorum. Bu koordinatörlüğümün 4 yılını Arıcak'ta geçirdim ve hala daha il başkanı olana kadar koordinatörüydüm. Bu da benim için güzel bir tevafuk.
AK Parti Genel Merkezi Ege Bölge Koordinatörü ve Elazığ Milletvekili Tolga Arsa, Genel Merkez'in görevlendirilmesiyle il başkanlığı seçimleri öncesi Ege bölgesinde olduğu için gerçekleştirilen kongrelere katılamadı.